Evet arkadaşlar, ben Halil İbrahim Çankaya. Bugün basınç ünitemizin 3. kısmı olan açık hava basıncı, yani atmosfer basıncı ile birlikte olacağız. Bugün basınç ünitesini uğurlayacağız artık. 3. üniteyi bitireceğiz. Gelecek derslerimizde 4. ünite ve devamıyla konularımıza kaldığımız yerden devam edip bir an önce konularımızı bitireceğiz. Malum önünüzde 2020 LGS sınavı var. Umarım sınav için yararlı buluyorsunuzdur. Şimdi önce açık hava basıncına bakalım. Tabii açık hava basıncına bakmadan önce şöyle bir durumumuz var. Şundan bahsedelim. Bir miktar su ile dolu bir bardağın ağzını bir kağıt koyup hava almayacak şekilde bardakla ters çevirseniz ne olur? Sorum size şu anda bu. Şundan bahsediyorum size. Bir tane kağıt parçamız var. Bir tane suyumuz var. Suyu görebiliyorsunuzdur. Tuttum. Ters çevirirsem ne olur? Şu an bütün notlarımı mahvedebilirim. Bununla ilgili sizlerle paylaşacağım bir videomuz var. Önce videoyu izleyelim, ondan sonra gösterelim. Videoda emeği geçen değerli öğrencim Merve'ye çok teşekkür ediyorum buradan. Videonun yayınlanmasına da sizlerle paylaşmamıza da izin verdi. Umarım hepiniz sınavlarda başarılı olursunuz. Şimdi videoyu izleyelim o zaman. Video geliyor.
Eğer açık hava basıncı sıvı basıncına eşit olursa içerideki su aşağı doğru inmeyecek ve sabit kalacak. Şimdi deneyelim bakalım becerebilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi şu an açık hava basıncı sıvı basıncına eşit vaziyette. Ne oldu? Niye korktun?
Hocam.
Sen manyak mısın?
Hocam ben gelebilir miyim? Hocam ben gelebilir miyim? Hocam.
Gel gel.
Hocam ben geleyim. Ya.
Kapat bir daha. Bir iki damla geldi ama.
Hocam ya. Hocam
Ya bir iki damla Merve, bak buradaki kadar. Başka bir şey yok.
Hocam.
Kızım bir iki damla baksana. Gel gel gel. Gel, bir şey yok. Gel, bir şey yok. Konumuz açık hava basıncı.
Hocam.
Döktün ha.
Hocam bir daha yapalım.
Bir su alayım.
Hocam ya.
Evet, videoyu izlediyseniz muhtemelen bu daha önce duyduğunuz ya da ilk dönem belki gördüğünüz bir olaydır. Bir bardağı suyla doldurup ters çevirdiğinizde açık hava basıncının etkisini görürsünüz burada. Şimdi bardağa suyumuzu koyduk. Kağıtla bastırdık. Hava almayacak şekilde ve ters çevirdik. Şu anda herhangi bir damlamamız yok. Bütün arkadaşlarımız da görebiliyordur umarım. Tabii ki bu kağıdımız çok fazla dayanmayacak. Birazdan burası mahvolacak büyük ihtimal. O yüzden artık çekiyoruz.
Şimdi buradaki olayımız şu aslında. Biz şöyle gösterelim, çizerek gösterelim hemen sizlere. Biz bardağı aldık. Su doldurduk. Üzerine de kalem düştü. Üzerinde bir kağıt yardımıyla kapattık. Biz buradan içeriye hava almayacak şekilde bastırdığımızda ters çevirdik ardından. Ters çevirince tabi şurada sıvımız var. Buradan sıvının aşağı doğru uyguladığı bir ağırlık, açık havanın da bu kağıda uyguladığı bir basınç vardır şu anda. Dolayısıyla bizim kağıdımızı dengede tutan kuvvet açık hava basıncı kuvvettir. O zaman deriz ki hava hem yeryüzüne hem de yeryüzü içerisindeki tüm yüzeylere ağırlığı nedeniyle bir kuvvet uygular. Sonuçta hava bir madde değil mi? Madde olan şeylerin ortak özellikleri vardı. Örneğin bir kütleye sahip olmaları. Dolayısıyla bu ağırlıkları nedeniyle bir kuvvet uyguluyorlar. Havanın ağırlığı nedeniyle birim yüzeye uyguladığı bu kuvvete biz açık hava basıncı ya da diğer adıyla atmosfer basıncı diyoruz. Açık hava basıncı yeryüzüne yakın bölgelerde daha fazladır. Sebebimiz şu. Çünkü yeryüzüne yakın bölgelerde geçen derslerde yüksek basınç alanı ve alçak basınç alanı görmüşsünüzdür. Yüksek basınç alanlarında şöyle bir şey vardı. Şurası mesela yer yüzeyimiz olsun. Bir alçak basınç bir de yüksek basıncı bir daha hatırlayın. Yüksek basınç alanlarında yeryüzüne yakın bölgelerde daha çok sayıda hava molekülü vardı. Bunlar alçalıp yeryüzüne bir basınç uyguluyordu. Alçak basınç alanlarında ise daha az sayıda hava molekülü vardı. Bunlar yükseldiği için yeryüzüne çok fazla bir etkide bulunmuyordu. O yüzden açık hava basıncı yeryüzüne yakın bölgelerde daha fazla olur. Bunun da temel sebebi yeryüzüne yakın bölgelerde daha fazla sayıda taneciğin bulunmasından kaynaklanır. Açık hava basıncı üzerine deneyler yapan bilim insanı resimde gördüğünüz Torricelli'dir. Torricelli deneyini deniz kenarında, tatil beldesinde tatilini yaparken, tabii ki o şekilde değil, deneyini 0 santigrat sıcaklık ve deniz seviyesinde yapmıştır. Bu koşullarımız önemli koşullardır. Çünkü koşul değiştiği zaman deneyin sonucu da değişir. Örneğin daha yüksek sıcaklıkta ya da daha alçak sıcaklıkta yapsa ya da deniz seviyesinden daha yukarılarda yapsaydı bu deneyini daha farklı sonuçlar elde ederdi. Şimdi bakalım bu adam ne deneyi yapmış? Bize dediğim gibi buradan deney üzerine soru çıkabiliyor ve Torricelli'nin direkt deneyinin olduğu soru da bekleyeceğiz aslında. Deneyinin mantığını sordukları ya da deneyde neye dikkat edip neye dikkat etmediğini deneyi gösterip buradan soru gelebilir bize. Öncelikle bu arkadaşımız şunu yapıyor. Bu arkadaşımız Şöyle bir cam boruya, bu cam borunun boyu 100 santimetre, yani 1 metre uzunluğunda. 1 metre uzunluğundaki cam boruyu alıyor, ağzına kadar şöyle civa dolduruyor. Civa. O zaman 100 santimetre civa doldurdu. Civanın da sembolü Hg'dir bu arada, aklımızda bulunsun. Daha sonra ayrı bir kaba da yine bir miktar civa dolduruyor. Burada da civa var yine. Daha sonra alıyor şu kabımızı ters çevirip civa dolu kabın içerisine daldırıyor. Şimdi bunu ters çevirip daldırdığı zaman burada 100 santimetreye kadar civamız vardı. Buradaki civa alçalmaya başlıyor ve civa yaklaşık olarak 76 santimetre yükseklikte duruyor. Yani şöyle oldu. Demek ki bu kabın cam borunun 24 santimetrelik civası nereye düştü? Buradaki kabın içerisine düştü. Döküldü. Şimdi buradan gelen olaylardan bir tanesi şu, sorulardan bir tanesi şu. Neden ağzına kadar doldurdu? Evet, sorum size, neden ağzına kadar doldurdu? Yani neden yarı yüksekliğe kadar doldurdu? Neden 100 santimetrelik borunun tamamını doldurdu? Sebep şu arkadaşlar. Eğer 100 santimetrenin tamamını doldurmasaydı, biliyorsunuz gazlar her noktada bulunuyorlar. Dolayısıyla bu kabın içerisinde gaz kalmış olurdu. O zaman ben bu kabı ters çevirdiğimde dolayısıyla sadece buradaki açık havanın değil, buradaki gazın basıncı da işin içerisine girerdi. Gazın da uygulayacağı bir basınç olurdu. O yüzden kabı tamamen dolduruyor ki içeride gaz molekülü kalmasın, bunun basıncı durumu etkilemesin diye. Buradan çıkan ikinci soru tarzımız, civa yerine başka bir sıvı kullansaydı. Evet, eğer şimdi civanın yoğunluğu yaklaşık olarak 13,5 gram bölü santimetre küp. Bunun anlamı şu. Sen yoğunluğu ne kadar büyük bir sıvı kullanırsan bu borudaki mesafen o kadar küçük olur. O zaman ben mesela su kullansaydım yoğunluğu 1, o zaman yaklaşık olarak benim 13,5 metrelik bir boruya ihtiyacım olacaktı. O yüzden yani bu kadar uzun borularla uğraşmamak için yoğunluğu büyük olan sıvı kullanmıştır. Evet, birinci aşaması ve ikinci aşaması bu şekildeydi. İşte buradan açık havanın şöyle, renk çok kötü oldu. Şöyle yapalım. Açık havanın şu yüzeye bir basıncı var. Sıvılar ne yapıyordu? Basıncı alıp aynen iletiyordu. Buradaki basınç şu an bu 100 santimetrelik kaptaki borudaki civayı doldurup tutmaya çalışıyor. Ancak civanın da bir ağırlığı var. Bu yüzden civa alçalıyor ve buradaki basınç civayı 76 santimetre tutabiliyor. İşte bulmuş olduğu bu 76 santimetre değerini arkadaşımız diyor ki Deniz seviyesinde 0 santigrat sıcaklıkta açık hava basıncı 76 santimetre civadır. Bunu söylüyor. Bu değerde eşittir bir atmosfer basıncı diyor. Açık hava basıncının diğer adı atmosfer basıncı. Bunu da kısaca 1 atm olarak gösteriyor. O zaman 1 atm eşittir 76 santimetre civa diyebiliriz. Açık hava basıncını ölçen alete barometre diyoruz arkadaşlar. Bu da bir yönden aklımızda bulunsun. Şimdi buradan gelebilecek çok fazla bir soru tarzımız yok. Yani birkaç tane soru tarzımız var. Onlara bakacağız. Birinci soru tarzımız elinde balonla yukarı çıkan bir araştırmacı. Şimdi burada bir araştırmacım varmış. Şöyle elinde bir tane balon varmış. Bu balonla yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi şöyle düşünelim. Yeryüzüne yakın bölgelerde basınç daha fazlaydı değil mi? O zaman yeryüzünden uzaklaştıkça, yani yerden yükseklere çıktıkça basınç azalacaktır. Şöyle düşün, bir balon var. Balonu etki eden dış kuvvet azalıyor. Ne olur? Balon şişmeye başlar. Dolayısıyla yukarılara çıktıkça balonun iyice şiştiğini, belki de patladığını görebilir. Elinde barometre ile yukarı çıkan bir araştırmacı. Barometre açık hava basıncını ölçüyordu. Dolayısıyla yukarı çıktıkça azalacak. Şimdi şurası deniz seviyesi. Burada 76 santimetre ölçülür. Tabi 0 santigrat hava sıcaklığında. Şunu belirtmek zorundayız. 0 santigrat sıcaklıkta elinde barometre ile yukarı çıkan araştırmacı. Şimdi deniz seviyesi 76. O zaman burası deniz seviyesinden daha yukarıda olduğu için açık hava basıncı biraz daha azdır. Atıyorum mesela 75. Atıyorum burada 74 olarak ölçer. Burada 73 olarak ölçer diye gider diyebiliriz. Yani yeryüzünden yukarı çıktıkça açık havanın uygulayacağı basınç azalır. O zaman biz nota şunu söyleriz. Açık hava basıncı, yani basınç burada azalınca, dağın tepesine doğru çıkınca balon hacmi ne oldu? Arttı. Basınç ne oldu? Azaldı. O zaman basınç hacim ile ters orantılıdır deriz. İkinci olarak bilmenizi özellikle istediğim bir durum var. Basınç sıcaklık ile doğru orantılıdır. Yani sıcaklığın her koşulun aynı olup sıcaklığın daha fazla olduğu yerde basınç daha fazla olur arkadaşlar. Bunu da bilmemizde yarar var.
Şimdi katı madde şey üzerine konuşacağız. Pascal prensibi üzerine konuşacağız biraz da. Katı maddeler üzerine uygulanan kuvveti aynen iletirler. Yani mesela şöyle düşünün. Şöyle bir tane çivimiz var. Şöyle bir tane çivimiz var. Ben buradan bu çiviye şöyle bir tane çekiç yardımıyla vurduğum zaman ben buraya F kuvvetiyle buradaki S1 yüzey alanına vurdum diyelim. Burası da S2 yüzey alanı. Ben buraya kaç F ile vurursam buradaki kuvvetim de yine F kadar olur. Dolayısıyla katılar kuvveti aynen iletirler. Yani ben bu kalemi aldım, şu an buradan vuruyorum. Ben buradan her vurduğumda aynı kuvvet kalemin bu ucuna doğru iletilmiş oluyor. Ama basınç iletilmiyor, bakın dikkat edin. Çünkü bu yüzey daha geniş. Şu an ben buradan vurduğumda kuvvet bölü yüzey alan aynı kuvvet bölü daha küçük bir yüzey alan. Dolayısıyla basınç burada daha fazla çıkar. Çivilerin ucu bu yüzden sivridir hatırlayacak olursanız. İşte bu durum bize katıların kuvveti aynen ilettiğini gösteriyor. Ama sıvılar böyle değil. Sıvılar ise üzerine etki eden basıncı her yöne iletirler. İşte sıvıların bu özelliğinden yola çıkılarak yapılan sistemler bize yapılan sistemlerle oluşturan daha doğrusu prensibe Pascal prensibi denir. Demek ki Pascal prensibinde olay şuymuş: sıvılar üzerine uyguladıkları basınçları her yöne eşit büyüklükte iletiliyorlarmış. O zaman hemen bununla ilgili bir tane basit bir tane soru çözelim. Mesela diyelim ki burada bir kapağım var. Bu kapağın yüzey alanı ne olsun? S1 yüzey alanı 100 santimetre olsun mesela. Burada da işte günümüzdeki sistemler işte araba askılarında olduğu gibi. Burada bir tane bizim aracımız var. Bu aracı yukarıya çıkartmaya çalışacağız. Buradaki şuradaki yüzey alan ise mesela 500 olsun. Yani 5 katı kadar olsun. Ben buradan F ile 50 Newton, 50 olmasın 500 diyelim ya da 5000 diyelim. 5000 Newton'luk bir kuvvet uyguladım diyelim. Şimdi ben nereye uyguluyorum? Buradaki demir çarkın üzerine. O zaman bir katı basıncı var burada. O zaman ben başta şuradaki basınca bakayım. Buradaki basınç 5000 bölü 100, sadeleştirmeleri yaptım. Yani şurada 50 Pascal'lık bir basınç oluşturdum. Peki sıvılar ne yapardı? Sıvılar her yöne iletirdi. O zaman 50 Pascal, 50 Pascal, 50 Pascal, 50 Pascal, her tarafa doğru 50 Pascal'lık basıncımız var.
Şimdi burada da bir sistem var. Buradaki basınç da dolayısıyla 50 Pascal olacak. O zaman basınç neydi? Basınç eşittir kuvvet bölü P, pardon. P eşittir kuvvet bölü yüzey alandı. Şimdi buradaki basıncı biliyorum. 50. Bu cismin ağırlığını bilmiyorum. F diyelim. Bölü yüzey alanı biliyorum. 500. Bunları çarptığımız zaman demek ki bakın 25 Newton, 25.000 Newton'a kadar, yani 2,5 tona kadar ağırlığa sahip olan bir arabayı kaldırabildim. Ne kadar kuvvetle kaldırdım? 5000 Newton'luk kuvvetle. Yani ben buradan 5000 Newton'luk bir kuvvet uyguladım. Burada ise 25.000 Newton ağırlığındaki bir cismi kaldırabildim. İşte bu sayede oluşturulan sistemlere biz Pascal prensibiyle oluşturulan sistemler diyoruz. Bugünlük hayatta nerede var? Bugünlük hayatta en basitinden berber koltuklarında var. Berber koltuğundaki hemen yanındaki mandala ufaktan dokunuyorsun. Az bir kuvvet uyguluyorsun. Düşün, seni havaya kaldırıyor, seni yükseltiyor. Çünkü niye? Senin orada uyguladığın yüzey alana etki ettirdiğin basınç içerideki hidrolik sistem sayesinde daha geniş bir taban alana oturtturuluyor. Bu sayede kuvvet artmış oluyor. Dişçi koltukları, işte berber koltukları, araç askıları, işte ondan sonra hidrolik fren sistemleri, bunların hepsi ya da iş makineleri, işte tamperli kamyonlar falan, bunların hepsinde bu yöntem kullanılıyor arkadaşlar. Birkaç tane resmimiz var. Bakalım isterseniz bu arada onlara. Ha, bu arada ona bakmadan önce şeyden bahsetmiş miydik? Bahsetmedik diye hatırlıyorum herhalde. Açık hava basıncı ile ilgili bir durum var. Ondan bahsetmedim. Açık hava basıncının ne kadar büyük bir kuvvet olduğundan bahsedeceğim size. Açık hava basıncı dediğimiz kuvvet, aklınızda bulunsun. Biz 1 santimetre karelik yüzey alana yaklaşık olarak 15 Newton ağırlığında bir kuvvettir. Hocam bir şey değilmiş ya, 15 Newton çok önemli değil. Tamam da şöyle düşün. Senin yüzey alanın ne kadar? Normal bir insanın yüzey alanı yaklaşık olarak 1,5 metrekaredir. Dolayısıyla ne yapar bu da? O zaman 1,5 metrekare dediğimiz şey 1 santimetre karenin 150 katı mı oluyor? Evet, 150 santimetre kare yapar. O zaman yani bunun daha çok büyük bir katı olarak, yani şöyle olacak. 150 bin Newton'a denk gelmiş olacak. Şimdi 150 bin Newton kafanızda halen tam oturmadıysa şöyle söyleyelim. Dünya üzerinde 10 Newton normal koşullarda, yani küsuratlar değişebilir çünkü ağırlık bulunan yere göre değişiyordu.
Yaklaşık olarak 10 Newton, şöyle yaklaşık olarak diyelim 1 kilograma tekabül eder. O zaman 150 bin Newton dediğim ağırlık benim yaklaşık olarak 15.000 kilogramdır. Artık ne kadar büyük olduğunu anlamışsınızdır diye umuyorum. Ya bu da 15 ton yapıyor. Yani senin vücudunda şu anda 15 ton ağırlık var ve sen bunu hissetmiyorsun. Bunu hissetmemenin sebebi de şu, bu ağırlığın altında ezilmemenin sebebi şu. Çünkü senin vücudunun da dışarıya uyguladığı bir iç basınç var. Bu iki basınç birbiriyle dengede olduğu sürece zıt yönlü kuvvetler olduğu için sen bunu hissetmeyeceksin. Hatta az önce şurada şeyden bahsettik. Dedik ki işte yeryüzünden yukarı doğru çıkarsak basınç azalır. Evet, yeryüzünden yukarı doğru basınç çıktıkça basınç azalır. Bu yüzden dağcılarda falan genelde yeryüzünden yukarı çıkan kişilerde burun kanamaları meydana gelir. Çünkü dış basınç azaldı, senin iç basıncın halen aynı. Dolayısıyla vücut hassas noktalardan patlak vermeye başlar. Bu yüzden kanamalar meydana gelebilir. Evet, konumuz, ünitemiz bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Bu yöntemle çalışan bazı aletler var. Onları da bir izleyin. Pascal prensibiyle çalışan. Ondan sonra dersi bitirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Umarım yararlı bir video olmuştur. Gelecek derslerde görüşmek üzere.